Fuat bak böyle bir şey vardı söylemiyorsan eğer.
Ahmet abi bak bir şey yok mu? Sakin ol.
Baba inan ki öyle bir şey yok.
Ay çok özür dilerim, ben patavatsızlık yaptım. Yani ama iyi niyetimden. Halayı merak ettim de.
Allah Allah oğlum bak kız sorup duruyor, bir şey varsa söyle be.
Sen de nereden çıkardın bu hastalık lafını falan kızım?
Babacığım geçen gün biz Fuat'la buluşmuştuk ya. Apar topar kalktı, bir şeyler yapacaktık. Nereye gidiyorsun deyince de halama gideceğim dedi. Ben de onun için halayı da seviyorum biliyorsunuz, merak ettim işte.
Bak baba, gerçekten öyle bir şey yok. Banu herhalde yanlış anlamış.
Öyle mi?
Öyle Banucuğum. Ben sana o gün sürpriz yapacaktım. O anda da böyle bir şey uyduruverdim işte.
Ay işte durum anlaşıldı.
Bak işin aslında böyle bir şey var mı yok mu öğrenmek istiyorum.
Baba istersen ara, gerçekten çok iyi. O an uydurdum işte.
Oğlum böyle hastalık bahanesi falan yapma ya. Allah korusun.
Dur Ahmet Bey dur. Betim benzin attı vallahi, ben sana bir su getireyim.
Banu içli kız ya. Herhalde merak etmiş.
Bahri Hoca neden bize bu ödevi verdi anlamış değilim.
Denizciğim hadi bırak artık bunları da sen geç bakalım bilgisayarın başına.
Ben mi yapacağım?
Herhalde sen yapacaksın. Ne de olsa çömez sayılırsın değil mi?
Deniz'i. Güzel kızım. Nasıl da özlemişim seni. Bu güzel yüzünü görmeyi. Ah bir de kokunu duyabilsem kızım. Bir kez sana sarılabilsem. İnan Deniz'im. Ne yapıyorsam sen üzülme, ayakta kal diye yapıyorum. Canım kızım benim. Bir tane.
Dur bakalım Fuat'cığım. Bulacağım ben senin o çok büyük sırrını. Daha yeni başlıyoruz.
Banu? Bir şey olabilir miyim?
Ellerim bulaşık Fuat'cığım. Kendin alır mısın lütfen?
Bak Banu, uyarıyorum. Ateşle oynuyorsun.
Ay çok korktum.
Bence korkmalısın. Böyle bizimkilerin yanında bana savaş açarsan ben de cepheyi sizin eve kurarım ona göre.
Beni tehdit mi ediyorsun? Hı? Ne yapabilirsin ki?
Canım, ben de seninle ilgili bazı sırlar biliyorum.
Hiç durma, dök bakalım. En fazla bir posta daha dayak yerim. Ama sonra tamamen senden kurtulmuş olurum.
Öyle kolay kurtulamazsın. İlk önce sırlarını anlatırım ama yine de Banu'yu istiyorum diye söylerim.
Yeter be!
Artık iyice hayırlı damat olurum, ne dersin? Bir düşün bakalım.
Senden ayrılmak ölmek demek benim için. Bunu bize yapma. Gitme.
Gideceğim. Ama seni de sonsuza dek içimde yaşatacağım.
Bu iki aşık ebediyete kadar ayrı kalmayı göze almışlardı. Ama hayat onlara beklenmedik bir oyun oynayacaktı.
Kestik!
Son cümlede boom girdi ama bir sorun olmaz herhalde.
Hadi ya.
Ya çok özür dilerim. İsteyerek olmadı.
Bir de isteyerek yapsaydın bari. Daha doğru dürüst bir mikrofon tutmayı beceremiyorsun.
Al kolaysa sen tut. Hem cep telefonunu açık unutan ben değilim.
Sen açık tutsan da fark etmez.
Niyeymiş o?
Seni kimse aramaz da ondan.
Of.
Ya arkadaşlar ne olur birazcık sakin olun.
Ya nasıl sakin olayım Özgür ya?
Işıl, yine çok iyiydin.
Sağ ol Ozan. Her tekrarda aynı şeyi söylüyorsun ama.
E demek hepsinde çok iyisin.
Ya tamam ya tamam. Herkes yerine. Bu sahneyi baştan alıp bitireceğiz. Hadi.
Ya.
Ya, dikkat et bu sefer girmesin.
Tamam sen merak etme.
Hadi başlıyoruz. 3, 2, 1. Kayıt.
Ne istiyorsun Gözde?
Hiç yakışıyor mu Melih sana?
Ne yakışıyor mu?
Hem Deniz hakkında araştırma yapıyorsun, hem de bunu benden saklıyorsun.
Ha, o mu?
Ya o. Şimdi söyle bakalım. Deniz'in annesi hakkında ne biliyorsun?
Ya elindekilerden fazlasını değil.
Sen küçükken de böyleydin koca kafa. Bir işin sonunu getiremez, elindekilerle yetinirdin.
Ne diyorsun Gözde? Açık konuşsana.
Anlaştık değil mi?
Anlaşmadık. Ben senin yüzünün halini gördüm az önce. Alenen yalan söylüyorsun. Senin çok büyük sırların var. Bu halanla ilgili yalanın altında kim bilir neler var. Yok sürprizmiş, yok bilmem neymiş. Yemem oğlum ben bunları.
Aferin sana.
Bu sadece bir ipucu olacak. Bu hala meselesinden bütün olayı çözeceğim.
Bak güzelim. O küçük ağzını kapalı tut, tamam mı?
Tutmayacağım. Senin bütün sırlarını ortaya dökeceğim. Bunu kafana soksan iyi olur. Ha. Ama al sana bir şans. Düş yakamdan. Ben de senin sırlarına bulaşmayayım.
Asla.
Hadi ayol. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ben de sözümü yalnız bırakmıyorum. Değil mi Banu?
Bir.
İyi günler. Bahri Atabay mı?
Evet, buyurun.
Aa, odanızda yoktunuz. Öğrenciler sizi burada bulabileceğimi söyledi.
Siz kimsiniz?
Ben Yaşar Yalçınkaya. Öğrenciniz Melih Şahin'in avukatıyım.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Müvekkilim Melih Şahin'e verilen disiplin cezası nedeniyle geldim.
O şerefsiz şimdi de sizi mi gönderdi?
Lütfen sözlerinize dikkat edin. Haksız yere verilen disiplin cezası nedeniyle yasal işlem başlatmak üzereyiz. Konuyla ilgili bilgi vermeye geldim.
Ha Deniz. Sakın başka bir şey karıştırma. Biliyorsun bu Bahri Hoca'nın bilgisayarı.
Neden karıştırayım Mert? Sadece ilaç klasörünü açtım.
Deniz ne yapıyorsun?
Dur. Pardon Mert, yanlışlıkla oldu. Neden böyle panik yapıyorsun ki?
Hayır.
Canım yavrum.
Biliyorsun işte bu
Hala ne kadar da güçlüsün. Nasıl da parlıyor o güzel gözlerin. İşte benim kızım. Her şeye rağmen dimdik ayakta. Hayat bana gülmedi kızım. Ama sana gülecek. Belki bir daha kucaklayamasam da pırıl pırıl bir gelecek seni kucaklayacak Deniz'im. Canım yavrum. Canım kızım.
Lafı dolandırıp durma Gözde. Ne istiyorsun açık söyle.
Hiç. Kadınsal şeyler işte. Deniz Hanım'ın annesini merak ettim. Küçücük bir araştırma da ben yaptım.
Allah Allah. Ne işin var kızın annesiyle?
Neyine bak. Senin yarım bıraktığın işi ben tamamlıyorum işte oğlum. Daha ne istiyorsun?
Gözde bak. Ben bir araştırma yapıyorum zaten. Yani bir de sen yapma şimdi çok dikkat çekeriz.
Sen karışma koca kafa. Ben hallederim.
Aa, oh.
Hadi sen küçük misafirini daha fazla bekletme. Ben de gideyim de ellerimi yıkayayım. Malum bu odada her türlü mikrop vardır.
Muhakkak Şükran Hanım'la da bekleriz. Bunu saymam vallahi Ahmet Bey.
İnşallah Sabiha Hanım, inşallah.
Sabiha Hanım sen bakıver.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın Ahmet.
Güle güle Ahmet abi. Fuat. Fuat bu sürpriz işini bir ara konuşalım, tamam mı oğlum?
Tamam baba.
Hadi.
Görüşürüz Banucuğum.
Görüşürüz.
Güle güle Ahmet abi. Selametle.
Sağ olun.
Güle güle.
Baba. Sürpriz işini sordun sen Fuat'a değil mi?
Ne sorduysam sordum. Sana ne?
Ya ama baba! Ama gözümün içine baka baka yalan söyledi. Sen de gördün işte.
Tamam uzatma yeter.
Bunu bize yapamazsın. Dur!
Elveda.
Onların aşkı başladığı gibi bitti. Aniden. Düşünmeden.
Kestik! Ya harika oldu, harika!
Ya.
Hadi Şiko süperdin vallahi, tebrik ediyorum.
Ben de bu sefer öyle olduğunu sanıyorum. <laughs>
Sakın bir şey söyleme Ozan, baydın zaten.
Hayret. Bu sefer bumu düzgün tutabildin.
Benimle uğraşma Pelin.
Arkadaşlar, son planı da çektiğimize göre paydos. Hepinize teşekkürler.
Tebrikler.
Ne istiyorsun sen yine?
Babanı çağırır mısın? Onunla bir şey konuşmam lazım.
Bana bak Fuat, deli deli şeyler yapma.
Çağırır mısın? Ben kendim çağırırım o zaman.
Dur ya! Ne konuşacaksın ki sen babamla?
Fuat?
Baba...
Baba, biraz zamanın varsa konuşalım mı?
Olur oğlum, geç içeri konuşalım.
Dışarıda konuşsak.
Tamam olur.
Ben de geleyim mi?
Erkek erkeğe konuşalım biz.
Banu?
Ay anne, ödümü patlattın.
Kim geldi kızım?
Fuat geldi, babamla konuşuyor.
Ha.
Bilgi falan istemiyorum ya. Çık dışarı.
Kabalaşmayın lütfen. Ortada yasa olmayan bir durum var. Ben de o yüzden buradayım.
Çık dedim. Hadi defol.
Peki. Gidiyorum. Ama bilin ki tekrar görüşeceğiz Bahri Bey.
Heriflerdeki cesarete bak ya. Ama ben biliyorum ne yapacağımı.
Babamın suratı düştü yine. Ne anlatıyor bu çocuk ya? Kesin beni kötülüyor. Beni kötülüyor, kızınızı alacağım diyor. Evet ya, baksana. Babamın suratı kızınca utanınca böyle olur. Pis yalaka ne olacak? Ne oluyor ya? Babam ağlıyor mu? Ay, işte şimdi yandım ben, yandım. Kim bilir neler anlattı. Üf, kıyamet kopacak kesin.
Tamam. Sonunda bitti.
İyice kontrol ettin mi, emin misin?
Ettim Mert, kaç kere söyledin işte, tamam.
Dur bir de ben bakayım son kez, tamam.
Canım kızım.
Umarım daha iyisindir. Ben içecek bir şeyler getireyim.
Alo.
Mert, kırmızı alarm. Gözde yine taarruza geçti.
Ne oldu? Ne yaptı yine?
Ya şimdi de Deniz'in annesine takmış kafayı.
Ne?
Anlamadım ki. Acayip acayip sorular sorup duruyor. Kesin bir hinlik peşinde, ben sana söyleyeyim.
Ya artık bu kız ne yapacağını şaşırdı ya. Bekle, geliyorum oraya hemen şimdi.
Mert ne oldu? Kimdi arayan?
Evet çocuklar, ne yaptınız bakalım? Bitti mi ödev?
Evet hocam bitti. Klasör masanın üzerinde.
Aferin. Teşekkür ederim.
Hocam hiç merak etmeyin, her şey çok güzel, hiçbir pürüz çıkmadı. Benim çıkmam lazım artık, çok önemli bir işim vardı hocam. Deniz, ararım seni.
Peki hocam, görüşürüz.
Güle güle canım.
Kıyamet kopacak şimdi.
Banu!
Efendim baba.
Kazım ne konuştunuz Fuat'la?
Ağzım varmıyor söylemeye. Vallahi yerin dibine geçtim.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Salona geçin de anlatacağım. Banu! Salona dedim.
Geliyorum baba.
Uf, Allah'ım sen bana yardım et.
Bana bak. Bir daha ağzından Fuat'la ilgili kötü bir laf çıkmayacak. Anladın mı?
Baba!
Sus! Bir de beni dolduruyor Fuat yalan söyledi diye. Kıymet bilmez şey.
Kazım, anlatsana ya şunu.
Fuat çeyizin senedini ödemiş. Sürprizi buymuş. Babasının yanında söylemek istememiş.
Ne?
Ne diyorsun Kazım? Allah yüzümüze baktı gene. Şükürler olsun ya Rabbim. Niye kötü bir şey var gibi söyledin ki bunu?
Bunun yüzünden oğlanı yalancı yerine koydum. Hesap sordum. Meğer o bu sırada o işi hallediyormuş.
Vallahi esaslı çocukmuş ha. Allah bin kere razı olsun aslan damadımdan benim.
Ne aslan damadı anne? Baba, o bana bu yalanı söylediği zaman sen daha işten çıkmamıştın ki. Yalan söylüyor işte. Sürprizi bu olamaz.
Bak hala konuşuyor ya. Sus kız! Kadir kıymet bil azıcık.
Ama baba!
Baban haklı. Sus otur Şükret.
Çok kanıma dokundu. Kabul edemem dedim ama biz bir aileyiz baba dedi. Bu eşyaları hem Banu'nun hem de benim dedi.
Meyve sularınız da gel. Aa. Hande hayırdır, nereye?
Gördüğüm kadarıyla sen pek müsait değilsin Melih.
Hande olur mu öyle şey? Bu halde nasıl gideceksin?
Yok, bir arkadaşımla konuştum, onda kalacağım bir iki gün.
Ama...
Her şey için teşekkür ederim Melih, gerçekten. Sağ ol, çok yardımcı oldun.
Güle güle şekerim. Dikkat et de bir daha düşme, tamam mı?
Sus bir. Kusura bakma Hande. Bu aralar işler biraz karışıktı.
Görüşürüz Melih.
Ah Gözde, ah! 2 dakika çeneni tutamıyorsun değil mi?
Bu aralar çok yumuşak görüyorum seni Melih'ciğim. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor, haberin olsun.
Ha evet bebişim, bu aralar niyeyse çok yumuşağım. Ne diyorsun sen ya yumuşak yumuşak? Allah Allah, kusura bakma sahip, seni mutlu edemedim.
Bu ne ya? Ben bir içki alayım en iyisi.
Manyak.
Herkesi kandırıyor. Kendini akıllı zannediyor aptal. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Bulacağım ben o sırrı.
Demek öyle ha? Bak sen. Fuat Bey'e bak sen. İşte şimdi elime düştün Fuat Bey. İşte şimdi elime düştün.
Melih ne oluyor? Anlatsana şunu bana detaylı.
Şşş. Mert işleri iyice sarpa sardı. Gözde Deniz'in annesiyle ilgili sorular sorup duruyor. Bildiği bir şeyler var galiba.
Ne? Nasıl ya? Oğlum ne alakası var? Gözde nereden biliyor Deniz'in annesini?
Ne o? Çok mu korktun küçük sevgilin için?